Süt kuzu bunlar.
Yarım bir üç parça gelmiş, iki yarım bir üç parça gelmiş. Paket. Yarımlar acısız.
Tamam. Hemen abi.
Hepsi acısız.
Bütün gurmelerin meşhur ettiği kardeşim. Kokoreççi. Ama biraz önce gördüm söğüş yiyordun. Hatta bak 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 burada burada.
Abi şey. Ya hep de kendi ürünümüzü çektiniz şimdi.
Hepsi var. E, tabii canım.
O da bizim ürünümüz.
Yaş kaç bu arada?
Yine bekliyorum. Yaş on yedi abi.
Maşallah.
Ben yedi yaşımda babamın yanına girdim.
Kardeşim benim, helal olsun.
yedi sekiz yaşımda.
Zaten esnaflık var belli.
Ki zaten şeyde e, babamın kendi Facebook sayfasında benim yedi yaşımda satırla kokuş doğrarken ekmek kızartırken fotoğraflarım, videolarım var.
Vay be, helal olsun. Çekirdekten yetişme.
yedi sekiz yaşımda.
Helal olsun. Tebrik ediyorum seni kardeşim.
Sağ ol abi. Dışarısı kırk derece, tezgah yüz kırk derece. Daha sıkıntı.
Evet.
O şarkıyı yukarı temizlerken çekeceğim. Kendi yemediğim hiçbir şey satmıyorum.
Şimdi burada kokoreç satıyor arkadaşım. Burada bir yandan sandviç yapıyorlar. Ne ararsanız var. Burada söğüş yapılıyor. Burası Buca Şirinyer NATO'yu geçince.